Alo.
Alo.
Merhabalar, iyi günler.
Merhaba, iyi günler.
Ben Ali Uğurlu Fiat Bayi'nden Meltem. Fiat Online üzerinden seçmiş olduğunuz araç stoklarımızda mevcut. Bu süreçte size ben yardımcı olacağım. Onun için aradım sizi.
Merhaba, teşekkür ederim. Buyurun.
Rica ederim. Öncelikle hayırlı olsun e, dileklerimi sunmak istiyorum size. Araç için ödemenizi nasıl yapmayı planlıyorsunuz?
Peşin olarak satın almak istiyorum.
Gerekli bilgileri size mail yoluyla iletiyor olacağım. E, aracınızı teslim için hazırlamaya başlıyoruz o halde.
Tamam, teşekkür ederim.
Ali Uğurlu Fiat Bayi'ni tercih ettiğiniz için bizler teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyorum.